Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, size yaklaşık bir ay önce falan Macka's ürünlerini çekmiştim. Bunları da deneyip sonra deneyimlediğim şeyleri, cildime iyi gelip gelmediğini paylaşacağımı söylemiştim ama unutmuştum. Şimdi ben Macka's ürünlerine birkaç ürün daha ekledim. Sizin bildiğiniz hyaluronik serum, güneş kremi ve retinol serum. Evet. Şimdi ben bu üçüne, ha, bunu da biliyorsunuz. Gözaltı serumu. Evet. Ben buna A H A B H A serumu, kırmızı. Bir serum ekledim. Bir tonik ekledim. Ve bu benim favorim olan kremi ekledim. Şimdi bunları da anlatacağım. Neden bir şeyler ekledim? Ay, biraz rahat olsun. Bu arada dün saçımı kestim. İnanılmaz. Bir bakın. Korkunç. Toka takayım bari. Aynen. Şimdi o zaman anlatırken de söylemiştim. Bu gözaltı serumu ben kullanmaya çok alışkın değilim açıkçası. Ve buzdolabına koyduğum için de banyodan buzdolabına gidip onu sürüp oradan tekrar banyoya dönüp hazırlık yapma olayı bir tık yalan oldu. Bu aldığım gibi bakın ne kadar az kullandığımı. Bayağı az kullandım yani, şöyle yandan göstereyim. Neredeyse hiç kullanmadım denilebilir yani. Bayağı az kullandım ama bunu kullanmayı öğreneceğim, öğrenmek zorundayım. Göz altlarıma bir baksanıza zaten. Bu arada yüzümde zaten biliyorsunuz kullandığım ürünleri. Sadece Nars fondöten allık ve altında bunların hepsi var. Şimdi güneş kreminden aşırı memnunum. Neden memnunum? Güneş kremleri normalde altında kullandığınız işte herhangi bir serumu ya da nemlendiriciyi vesaireyi böyle bir pul pul yapıp böyle bir dökülüyor benim yüzümde. Yani en iyi güneş kremlerini de kullandım. Hepsinde problem yaşadım. Bunda o problemi yaşamıyorum arkadaşlar. Müthiş. Yani e, size video çektiğim günden beri üçüncü aldığım güneş kremi falan bu. Üçüncü. Üç. Yani iki tüp bitirdim. Bu üçüncü. Daha yeni başladım. İki gün önce buna da. Retinol serumdan da aşırı memnunum. Retinol serum biliyorsunuz haftada üç gün sürüyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma olarak. Haftada üç gün akşamları sürüyorum. Üzerine hiçbir şey sürmüyorum ve yatıyorum. Sabah yıkıyorum. Müthiş işe yaradı. Cildimdeki bütün lekeler. Mesela atıyorum serumlarım bitmişti. Ee, bu dedim ya iki üç gündür kullanıyorum diye. Bunu al, bunları almadan önce, eksiklerimi almadan önce bir haftadır falan serumlarım bitikti ve ulaşamıyordum alacağım kişiye. Kolay ulaşılamayan bir şey değil bu arada. Kolay ulaşırsınız. Benim aldığım kişiyle benim aramdaki olan, yani ikimizin yoğunluğuyla alakalı bir durumdu benim kolay ulaşamamam. Neyse, serumum bitti. O sürede şuramda sivilce çıktı arkadaşlar.
Görüyor musunuz? Şurada bir renk değişimi var zaten. Sivilce çıktı ve ben o gün bu serumları aldım. Eksiklerimi. Hemen o akşam sürdüm yattım. Sabahında sivilce yoktu. Yani daha net oluşmamıştı bile sivilce gerçekten. Gerçekten bütün lekelerime yani mükemmel şu an ya cildim. Tabii şu an fondöten var ama fondöten değil fondötenim biliyorsunuz. B B krem gibi bir şey. Müthiş bir cilt tonu yaptı gerçekten. Retinol şiddetle tavsiye ediyorum. Ve yeni bir serum ekledim. Biliyorsunuz benim T bölgem inanılmaz yağlı. Yani yüzümü yıkayayım şu an. Aradan on beş dakika geçsin, hiçbir şey sürmeyeyim. T bölgemden yağ akıyor. Gözeneklerim aşırı açık, aşırı yağlı. O ikisi için bana bu ikisi önerildi. Bununla yüzümü yıkadıktan sonra bunun iki tane kapağı var. Kapağı şu an evde olmadığım için burada değil. İki tane kapağı var. Biri normal e, pamuğa böyle sıkmalı kapağı. Biri de fıs fıs. Bu şekilde. Ben fıs fıs şeklinde kullanmayı seviyorum. Açıyorum böyle fıs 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 yapıyorum her tarafımı. Sonra böyle pıt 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 yapıyorum elimle. Hafif böyle akanlar emilmeye başladığı zaman üzerine süreceğim serumumu sürerek işleme başlıyorum. Karma ve yağlı cilt toniği. Bu cildimdeki bütün yağlanmayı, içindekiler aloe vera var, hyaluronik asit var, resni mantarı var, gül suyu var, pH var, at kestanesi özü var, sodyum var. Bir de bir tane daha bir şey mantarı var. Yani içerik şöyle yapayım. Bence mükemmel. Cildime de iyi geliyor. O dediğim o bir haftalık boşlukta bunları yeni eklediğim için e, şu an aşırı memnunum ya. Üç gün oldu. Üç günde çok yorumlanmaz ama markadan memnunum yani ve gördüğünüz gibi markanın bir sürü ürününü kullanıyorum zaten. Benim cildime iyi gelen bir marka. Yani çok alerjik bir cilde sahibim. İşte Clinique'in de ürünleri var bende. İsim vermek gibi olmasın, vermiş gibi oldum biraz ama. Neyse. Kullandığım zaman her tarafım kabarıyor ve kızarmaya başlıyor. Yani bunda öyle bir şey yaşamıyorum arkadaşlar. En önemli olan şey bu. Hem alerjik bir etki yaşamıyorum hem de vücudum yani cildim bu kullandığım ürünleri kusmuyor. Yani şu an üzerinde e, kendi B B fondötenimi sürdüm. Ya cildim akşam ben yatana kadar, daha doğrusu ben bunu yıkayana kadar bu şekilde kalıyor. Yağlı değil, nemli, ıslak. Bu görüntüyü de çok seviyorum gerçekten. Yani bunun böyle kalmasını sağlayan şey şu an benim önümde görmüş olun tabii. Şu an kadrajdan dolayı göremediğiniz iki, dört, altı, yedi ürün arkadaşlar. Ve tam bir fiyat performans ürünü bunlar. Neyse. Evet. Yüzümü yıkadıktan sonra biliyorsunuz ben Dalin'le yıkıyorum. Dalin'le yıkadıktan sonra toniğimi sıkıyorum. Bir güzel. Pıt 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 yapıyorum. Sonra hemen üzerine akşamsa bunu ya da bunu.
Enzim peeling. Bu peeling diye geçiyor arkadaşlar. Normalde alerjik ciltler için bunun kullanımında şöyle bir şey yazmışlar. Bunu akşam sürüyorsunuz, sabah asla sürmüyorsunuz. Bu da retinol krem, retinol serum gibi. Bundan bir farkı yok. Sürüp akşam yatacaksınız. Ya da daha doğrusu kutusunda yazan ve bunu satan kişinin de söylediği alerjen ciltler için şöyle bir şey yapmışlar. Bunu sürüyorsunuz akşam. on dakika en fazla, en az on dakika, en fazla yirmi dakika bu cildinizde duruyor. Zaten bilirsiniz. Bakın şöyle kırmızı bir serum. Bunu kullanmışsınızdır illaki diye düşünüyorum. Bu tarz şeyler. Yani bu maske diye, peeling maske diye geçiyor. Ciltteki ölü derileri vesaireyi, gözenekleri sıkılaştırıyor, yok ediyor. Bu ikisi bunlar için müthiş iki ürün. Ben bunu tekrar ediyorum. En az on dakika, en fazla yirmi dakika yüzünüzde tuttuktan sonra yıkayıp tekrar tonikleyip, serumlayıp, kremleyip yatıyorsunuz. Akşamları yapıyorsunuz sadece bunu, gündüz değil. Ama ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bunu akşam yüzümü yıkadıktan sonra, peelingledikten sonra, tonikledikten sonra bunu yüzüme güzelce sürüyorum. Elim üzerinde de göstereyim dokusunu. Şöyle. Bunu güzelce yayıyorum elime. Sonra sabaha kadar ben bununla uyuyorum. Yani dün gece mesela bunu sürdüm ben. Dün gece bunu sürdüm. Bir kuruyana kadar yatağa yatmadım. Zaten bir süre sonra hemen kuruyor. Kuruduktan sonra yattım. Sabah kalkıyorum. Güzelce yıkıyorum. Ama bunu çok güzel yıkam-, yıkamanız lazım arkadaşlar. Normal hani makyajını da çok iyi yıkamayanlar var gerçi de. Bayağı iyi yıkamanız gerekiyor bunu. Güzelce yıkadıktan sonra tonikledim. Serumlarımı sürdüm. Güneş kremimi sürdüm. Ve makyajımı yaptım. Tabii ki retinol benim favorim arkadaşlar. Neyse. Retinol gibi bir serum daha eklemiş oldum. Şimdi hyaluronik asitten bahsedeyim. Kullandıklarımdan da bahsedeyim. Hayatımda gördüğüm şu cildimdeki nemin yüzde yetmişi bundan kaynaklı arkadaşlar. Müthiş ötesi bir serum. Yani bu olmasaydı, daha doğrusu bu olmadan önce ben nasıl yaşıyormuşum? Yani gerçekten abartmak istemiyorum ama gerçekten. Yani şu cildime bir bakın ya. Aşırı güzelim. Neyse. Aşırı memnunum. Bundan kaç tane aldım ya? Bu beşinci falan olabilir yani. Bu üçüncü. Yani aşırı memnunum. İnanılmaz çok tüketiyorum. Her sabah akşam sürüyorum bunu biliyorsunuz. Retinol sürmediğim ve bunu sürmediğim akşamlarda bunu sürüyorum. Sabah akşam ıslak biliyorsunuz, unutmayın. Yüzünüzü yıkadıktan sonra toniklediniz. Tonikle ıslak kaldı. Islakken bunu sürüyorsunuz. Zaten bunun dokusunu biliyorsunuz, göstermiştim.
Bu okey. Evet, benim favori ürünüme geldik arkadaşlar. Aslında hepsi favori benim için de. Yani bu olay. Şimdi e, belki şuraya koyarım bir görsel. Hani e, güzellik merkezleri değil de e, güzellik merkezleri diye mi geçiyor bilmiyorum işte estetik ufak dokunuşlar yapılan yerlere, merkezlere gittiğiniz zaman mesela şuradaki kırışıklar, ben girdiğimde şuramda bir kırışıklık oluşuyor. İşte şuralardaki kırışıklıklar, alındaki kırışıklıklar. Onlar için böyle e, ince beyaz ipler var. O ipleri yerleştiriyorlar buralara biliyorsunuz. Bulduysam şuraya koydum. Bulamadıysam koymadım. Onları yerleştiriyorlar ve onlar orada kalıyor. Onların içinde hani kolajen vesaire olduğu söyleniliyor ya. O iplerin bunun içinde olduğunu biliyor muydunuz? Tabii bilemezsiniz. Buna da güvenemezsiniz. Şimdi bu bir kutuda geliyor arkadaşlar. Şöyle bir kutu. Aldığınızda. Kutuyu bir açıyorsunuz. Bir poşet var içinde. Bunun yanında bir poşet var. Poşetin içinde o iplerden var. Gözümle gördüm. Ve o ipleri bunu açıyorsunuz. Bunun içinde bir tane daha kapağı vardı. O kapağı da açıyorsunuz ama sonra atıyorsunuz yani. Tamam, kullanılan bir kapak değil. Kapağı da açtınız. O ipleri sanırım yanlış hatırlamıyorsam dört ya da beş tane vardı içinde. O beş ipi bunun içine atıyorsunuz. Attıktan sonra bir tahta kaşık ya da bir plastik kaşık, yani demir olmayacak bir şeyle bunu karıştırıyorsunuz. O ipler bunun içinde eriyor. Bu kremin içinde eriyor arkadaşlar. Bu kremin içinde o ipler eridikten sonra bir kolajen bombası yaratmış oluyorsunuz. Canlandırıcı, besleyici bakım kremi yazıyor sadece. Ama yani <laughs> ya keşke bunun kokusunu alabilseniz ya. Böyle bir koku yok. Bunu ölürüm. Dokusunu göstereyim size. Böyle. Şu parlaklığa bir bakar mısın? Saten gibi. Yani hem saten gibi bir görüntü yaratıyor hem de his yaratıyor. Yani bu his paha biçilemez arkadaşlar. Paha biçilemez bir şey hissediyorum şu an gerçekten elimin üstünde. Yani el kremi değil ama mesela ben yüzüme sürdükten <laughs> sonra elimde kalanları hop hemen böyle ellerime sürüyorum. Allah'ım böyle bir şey yok. Bakın burası, yani keşke dokunabilseniz. İnanılmaz sert şu an bu elimin üzerinde hiçbir şey yok. Bu elim saten gibi ya. Kayıyor. Kayıyor. Gerçekten kayıyor. Müthiş yani. Ve böyle bir koku da yok. Bunu ilk satın aldım. Zaten o iplere tav oldum. Bu arada şu teklifte de bulundum. O ipleri dedim şuralarıma dedim koysak dedim olur mu falan filan dedim. Bunları bana satan arkadaş da şunu söyledi. Tabii ki olmaz çünkü onların gramajları farklı. Yani buraya koyulan ürünlerin sadece senin burana yetecek olan kadarını koyuyorlar, ölçüsünü koyuyorlar. Biz bunun içine koyduğumuz dört tane, beş tane ip sadece bunun içindeki kaç milim? elli milimlik kremin içine komple yetecek bir ip oranı var dedi. Yani onlar bunun içine eridiğinde sen elli milimlik kremi atıyorum üç ay, bir ay ne kadar sürede kullanıyorsa kullanıyorsun.
Yani dozajı fazla olur oralara koyarsan bu iplerin dedi. Müthiş arkadaşlar. Bunu yani şiddet ötesi tavsiye ediyorum. Ya fiyatı o kadar komik bir fiyat ki. Yani şu elimdeki his gerçekten paha biçilemez. Aynı his tabii ki de cildimde de var. Yani ben bütün Macka's ürünlerinden alerji olmadan aşırı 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 mutluyum. Aşırı mutluyum. Memnunum. Fiyat performansı, evet fiyat performans. Yani o zaman da söylemiştim işte Lancome'da vesairede klinikte çalışan e, bu kendi o markanın ürünlerini tanıtan ve satan insanlar da bu ürünleri kullanıyorlar. Müthiş. Yani müthiş ötesi. Bunu tecrübe etmeniz lazım. Nasıl tecrübe edebilirsiniz? Benim gibi risk alacaksınız. Benim cildim çok alerjen bir cilt olduğu için aldığım bir dünya para bayıldım. Birçok şey cildimde alerji, alerji yaptı işte. Ya da iyi gelmedi ya da hiçbir işe yaramadı. Yani bunlar çok önemli. İşe tabii şöyle söyleyeyim. İşe yaraması için bir, bir süre kullanmanız gerekiyor. Mackas'ın da en önemli özelliği zaten bu. Bunu ben bunu size çektiğimde birkaç gün falandır mı kullanıyordum? Hatırlamıyorum şu an videoyu da. Yani ya bir haftadır kullanmıştım. Bir haftadır kullanmıştım galiba. Galiba hatırlamıyorum. Neyse, bunu kullanmaya başladığım Macka's ürünlerini, retinol, hyaluronik asit ve güneş kremini kullanıyordum o zaman sadece. Bu üç ürünü kullanmaya başladığımda bir hafta sonrasında dışarı çıktığımda bütün arkadaşlarım sen yüzüne ne yaptırdın diye sordu. Yani bir haftada, en geç iki haftada yüzünüzdeki bütün değişimi, bütün çevrenizin, bütün arkadaşlarınızın ve kendinizin de hissettiği gözle görülür bir ayrımdan bahsediyorum. Yani bu nasıl olabiliyor diye soruyorsanız ben sordum. Yani bu mümkün değil çünkü hani buna da para veriyorum, öbür markaya da para veriyorum. Evet, bu ondan daha ucuz, nasıl olabiliyor hani diye düşünüyorsun. Bunun, yani bu serumların ve kremlerin içeriğini şurada arkasında yazan, içindekiler kısmındaki, içine yarayan, yani diyelim ki hyaluronik asit olarak konuşuyorum. Hyaluronik asit de cildin en çok işine yaraması gereken içerikler her neyse onlar bu ürünlerde bir tık dozaj olarak yüksek tutulmuş. Yani yüksek tutulması cilde zarar verecek bir şey değil. Yani senin cildinde, cildindeki sıkıntıya en çok hangisi iyi gelecekse o içerik bunun içerisinde saf, öz, en temiz ve en yüksek oranıyla var. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Yani müthiş. Ne diyebilirim ki? Bu kokuyu, bu dokuyu gerçekten yaşamanız lazım. Yaşamadan anlayabileceğiniz bir şey değil kesinlikle. Söylediğim gibi marka Macka's. Ben de tesadüfen keşfettim. Bu reklam değil. Bunların hepsinin parasını ben veriyorum. Verdiğim e, paralar ya, ya mesela evet ben bu kadar alışveriş yapınca bana hediyeler oldu. Hediye dediğimiz şey işte makyaj yaparken saçların ya da yüzünü yıkarken saçlarına gelmemesi için Macka's yazan havlu bant hediye ettiler. Çünkü ben size o videoyu çektiğim günden beri sürekli bunları kullanıyorum ve sürekli bittiği için yeniliyorum. Yani yenile Macka's kalp ben diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim için bir tanesini deneyin ya. Ya hangi birini ayırayım bilmiyorum ki. Hepsi, hepsi müthiş yani. Yani En kötü şu beşinden yani net net direkt etkiyi göreceğiniz beş ürün gerçekten. Net ya. Ben şunlara hadi yeni başladım. Bakın daha şu kadar kullanmışım. Yeni başladım. Hadi bunları o kadar övme be Gizem. Hadi. Yeni başlamışsın, yeni kullanıyorsun. Ama şu beş ürün yani kullanmazsanız hatırım kalır. Gerçekten çok pahalı değil. Gidin, açın, Safari'ye, Google'a girin. Yazın, Macka's yazın. Macka's söylüyorum. Kolajen Rob krem. Güneş kremi. Zaten lütfen yani bunu içinize koyup yaşayın. Hyaluronik asit serumu, retinol serumu, göz serumu. Ve bunu da öğreneceğim. Kullanmayı öğreneceğim. Öyleli. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beni izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hasta olduğum için biraz sesim kötü. Kusura da bakmayın. Öpüyorum. Bay bay.